Merhaba, Burcu Koşar Vokal Stüdyo'ya hoş geldiniz. Bu videoda ses kalitemizi etkileyen nitelikler nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Enine boyuna konuşacağız. Çünkü ses kaslarımızı ve onu etkileyen nitelikleri tanımamız gerekiyor. Ve hazırsanız hemen başlıyoruz o zaman. Öncelikle ses kalitemizin nasıl olduğunu anlamak ve analiz etmek çok size fayda getirecek bir unsur. Neden? Unutmayın, ses tellerimiz sadece bir tel değil, yani bir kastan ibarettir. Bu kaslar nasıl ki vücudumuzdaki diğer kaslar gibi esneyebilir, gevşeyebilir, direnç yani güç sağlayabilir ve birçok açıdan da diğer kaslar gibi farklı şekillerde çalışabilir. Şimdi size bir örnek göstermek istiyorum. Bu elimde görmüş olduğunuz stretch band bir ses kası olduğunu hayal edelim. Ses kaslarımız gevşekken kalın sesleri üretir. Ne yaptım? Gevşekken kalın seslerdeydim. Tize doğru çıktıkça ses tellerimde ne, ne oldu? Bir gerilme, bir stretching, bir esneme oldu. Öyle değil mi? Peki o sırada ses tellerim, bir tane gösteriyorum ama iki tane ses telimiz var. Ee, bant şu an çok kısa olduğu için böyle gösteriyorum. İsterseniz şöyle de yapabilirim. Böylece tam ses tellerinin görüntüsünü yapmış oluruz. Bu da olabilir. Tamam, hadi böyle devam edeyim. Şimdi iki tane ses telim var ve ses tellerim gevşekken kısa, kalın ve ses tellerim gevşek. Peki tize giderken ne oluyor? Ne oldu? Ses tellerinden şöyle bir hareket geldiğinde gevşek, kalın ve kısaldığında, boyu da kısaldığında kalın sesler oluştu. Peki tize giderken ne oldu? Uzadı, inceldi, gerildi. O zaman nasıl sesler oluştu? İnce sesler. Şimdi matematik bu kadar kolay aslında. Fakat bunu yaparken birçok tabii ki farklı kas kombinasyonu, e, kıkırdaklar, kıkırdağa bağlı olan birçok yapı tabii ki ses tellerini uzatmak için ve kısaltmak için, yani germek için ve gevşetmek için e, hep birlikte çalışıyorlar.
Burada biz sesimizin renginden, bir ses tınısından bunu çıkartıyoruz. O yüzden şimdi kendinize bir sormanızı istiyorum. Tiz seslerde mi? Yani aa, tiz seslerde mi zorlanıyorsunuz yoksa aa, kalın seslerde mi zorlanıyorsunuz? Çünkü bu sesinizin kalitesini etkileyen, çünkü kasınızın artı veya eksi, yani güçlü ve zayıf yönlerini size anlatan önemli bir nokta. Sesinizin kalitesini bir kasın hareketiyle belirlediğimizi anladığımızı düşünüyorum. Yani kas uzadığında ince sesler, kas kısaldığında, kalınlaştığında ve gevşediğinde de kalın sesler oluşuyor. Şimdi buna bağlı olmak üzere kasın kütlesinde değişiklikler oluyor. Şimdi bu nitelikleri konuştuğumuzda eminim her şey sizin için çok daha berrak hale gelecek. Ses tonunu, yani ses kalitesini etkileyen ilk unsur ses tellerinin uzunluğudur. Örneğin ben şu notaya girmek istiyorum. O zaman ses tellerim uzaması, incelmesi ve gerilmesi gerekir. Yani buraya kalın ses telleriyle, gevşek bir ses teliyle, ses kasıyla yani giremem. O yüzden ilk önce tonu veren şey ses kasının uzaması gerektiği olduğunu bilmek çok önemlidir. Ha şeklinde örnek gösterilebilir. Ses kalitesini etkileyen ikinci niteliğim sesin kütlesidir. Kütleyi anlatmak biraz zor arkadaşlar. O yüzden bunu sesimizin yüksekliği, şiddetiyle anlatmaya çalışacağım. Ve benden duyduğunuz e, aslında sesimin şiddetli ya da şiddetsiz olmasından sizler bir çıkarımda bulunacaksınız. Çünkü bunu göstermek için gerçekten bir K B B uzmanından yardım alarak e, sizlere o ses tellerinin görüntüsünü göstermem gerekir. O yüzden şimdi biz duyusal yolla ilerleyeceğiz. Sesimizin kütlesi sesimizin şiddetine, yani yüksekliğine katkıda bulunur. Bunu size ellerimi ses tellerini temsil ederek göstermeye çalışacağım. Ses kaslarımız sesimizi şiddetli, yani güçlü kullandığımızda kalın, yani tüm gövdesi birbirine değerek, titreşerek, dokunarak, kütlesini yoğun bir şekilde kullanarak çalışırken, eğer ki sesimizi yumuşak, hafif kullanıyorsak sadece serbest kenarları dediğimiz ya da daha ince bir tabakanın birbirine değdiği bir şekilde çalışarak yumuşak, yani ince bir şekilde ses kaslarımızı kullanıyor, sesimizin şiddetini de böylece elde ediyoruz diyebiliriz. Şimdi size bununla ilgili bir örnek göstermek istiyorum.
Ne yaptım? Önce sesimin, ses tellerimin kenarlarını kullanıyorum. Yani bu renkten anlaşılacağı üzere tabii ki böyle bir örnek veriyorum. Çünkü bunu gerçekten anlatabilmek epey bir zor. <laughs> Ses telleri biraz gergin ama tüm kütlesi birbirine değmiyor. Ama ne zamanki işin içerisine biraz daha e, güç kattım, şiddetini arttırmak istediğim, bu sefer bütün kas birbirine e, kütlesel olarak gövdesiyle beraber artık titreşmeye başladı ve böylece sesimin hem hacmi arttı, hem şiddeti yükseldi, hem de daha güçlü duyuldu. İşte sesimizin e, kalitesini etkileyen en önemli, yani nasıl bir kalite şiddetini, yüksekliğini, hacmini, gücünü etkileyen en önemli nitelik de kasın bütün kütlesini kullanmaktan geçmektedir. Evet, sesimizin kalitesini etkileyen üçüncü nitelik ise gerilim. Yani bu gerilim gerginlik olarak düşünebiliriz. Gerginlik yani gerilme ses tellerinin incelmesine yani uzamasına sebep olur. Ve böyle olduğunda hatırlarsanız ses e, tınımız nasıldır? İnce. Bu gerginlik sesimizdeki o ince tınıları bize e, üretmemize neden olan aslında bir hareket ve bu gerilimi sürekli bir şekilde sağlayabilmek için de bu gerilimi, yani stretching hareketini, esneme hareketini de yapabilmek için de yine kasta bir gerilim oluşturmak gerekiyor ve bu da sürekli esneme, yani eskinin tabiriyle açma germe egzersizleriyle sağlanabilecek bir şey. Eğer ki bu yoksa, yani gerilmeyle ilgili kasta bir zayıflık varsa o zaman şöyle bir hareket gözükebilir. Farkındaysanız bir türlü lastiği açamadım çünkü sesimi inceltemedim. Yani gerilim sadece e, negatif anlamdaki o gerginlik değil, gerilme, uzama, esneme ile ilişkili bir niteliktir ve tiz seslerin kapısı da e, doğru e, esnemeden, sesi doğru esnetmekten geçmektedir. O yüzden sesimizin niteliğini etkileyen en önemli bence unsurlardan bir tanesi de gerilim, yani gerginlik diyebiliriz. Çünkü gergin tutmakta kası ayrı bir meziyet istemektedir. Ve son olarak sesimizin niteliğini etkileyen maddemiz gevşeme. Gevşeme videonun başında da gösterdiğim gibi Kısa, kalın ve gevşek olduğunda ses tellerinin formu duyduğumuz kalın sesten ibarettir. Fakat gevşemenin de şu şekilde olması bazen şarkı söylerken bizi nahoş durumlara da e, götürmektedir. Yani aniden gevşeme. Bu da seste bir kırılmaya, çatlamaya, hatta böyle bir vites geçişi gibi duyulmasına sebep olur. Bu da şarkılarda, yani bir performans anında kişiyi oldukça e, apaçık bir şekilde sesinin aslında kontrolsüzlüğünü ortaya çıkartır. Çünkü hi şeklinde bir kırılmaya sebep olur ve bu ani gevşeme, aniden gevşeme e, ne yazık ki yine bir kontrolsüzlükten ibarettir. E, kontrolsüzlük sebebiyledir. E, bu yüzden gerilmiş bir kasın da yavaş yavaş gevşemesi yine sesinizin kalitesini etkileyen bir unsursa, nasıl ki gerilme egzersizleri yapılacaksak aynı şekilde gevşeme egzersizleri de bir tonun üzerinde çalışılması gerekmektedir. Yani bu notaya girdim. Şeklinde gıcırtılı sese kadar gittim farkındaysanız. E, bu işte e, germe ve sonra gevşeme egzersizleri yapmakta sesinizin kalitesini muazzam şekilde arttıracak egzersizler olabilir. Peki biz ne yaptık? Ses tellerinde bir uzunluk sağladık, gerginlik sağladık, kütlesini kullandık, gerilim sağladık. Bu gerilim biraz da direnç gibiydi düşünün. Ve bir de ne yaptık? Gevşettik. İşte bu kasların dünyasından konuştuğumuzda bir kas e, hareketinin e, aslında sonucu olarak sesimizin kalitesi değişti, tınısı değişti diyebiliriz. Ve bu farkındalığa ulaşmak belki şu an çok zormuş gibi ya da çok anlaşılmazmış gibi gözükse de bütün sesinizi kullanma potansiyeliniz e, bu maddelere bağlı olduğunu bilirseniz o zaman her şey çok daha farklı bir boyuta varacak. Umarım bu bilgiler sizler için faydalı olmuştur. Çünkü sadece bir egzersizi sürekli yapmak size fayda getirmiyorsa belki de kullandığınız kasın bu yöndeki gelişimini değiştirmeniz, yani yönünüzde bir değişiklik yapmanız gerekiyor olabilir. Bu videoda sizlere bu yönde bir fayda sağladıysa ne mutlu bana diyorum. Efendim başka bir videoda görüşmek dileğiyle kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.